Bugün Cumhuriyetimizin 99. Yıl dönümünü coşkuyla kutlamaya başladık ve hala o coşkuyla kutlamalar devam etmekte. Yüzyıla ramak kaldı. Nice yüzyıllarımız olsun diyeceğim başta ve atamız diyor ya zaten, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyor. Keza söylediği çok anlamlı sözlerden biri. Lütfen buna dikkat. Çağdaş Cumhuriyeti kurmak demek, insanca yaşamayı bilmek demektir. Ya da insanca yaşamanın ne olduğunu öğrenmek demektir diyor. Ne dersiniz? İnsanca yaşıyor muyuz? Ya da bunu öğrenmek için çabamız var mı? O halde lütfen ama lütfen değerler katmaya, değerler üretmeye başlayalım başlamadıysak, başladıysak da yola değerler katarak, kat be kat arttırarak devam edelim. Nice yüzyıllara, nice 99 yıllara iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.